Her yıl yerli ve yabancı on binlerce kişinin ziyaret ettiği Van Kedi Villası'nda koruma altında bulunan yirmi anne Van kedisi, ilk parti doğum çerçevesinde ortalama üç er yavru doğurdu.
Ama tabii ki anne galiba bir dilim bir dilim kalıyor. <laughs> Ne var? Ne var? Ne oldu? Bebekler nasıl? Yolda balık. Van Kedisi Araştırma Merkezi olarak üç parti olarak doğum yaptırıyoruz. Bizim birinci parti doğumlarımız bitmek üzere. Yani bir, bir buçuk aydır devam ediyor. Şu anda işte o parti kapsamında doğum yapması gereken iki üç tane annemiz kaldı. Ee, tabii ki biz birinci partideki doğumlarımızdan memnunuz. Yani yeteri sayıda yavru aldığımıza inanıyoruz. yirmi anneye yakın doğum yapan annelerimiz var. Ortalama üç yavru doğumu durumu söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla da bu daha ilk parti, bunun gibi üç parti daha doğum yaptıracağız. Doğumlarda birinci parti doğumlar bittikten sonra bir ay sonra biz yeniden bir yirmi yirmi beş anne daha çiftleştireceğiz. O da iki ay sonra devreye girecek. Yani doğum localarının uygunluğuyla ilgili bir durum oluşuyor. De buranın sağlık kapasitesini aşmaması gerekiyor. Dolayısıyla da e, üçüncü parti doğumu biz Ağustos'ta çiftleştirme yapacağız. Bunlar Kasım'da doğum yapacaklar. Dolayısıyla da e, bizim e, aralığın sonunda bütün iki bin yirmi üç yılının doğumları ve e, burada kalıp buradan gidecek olanların sayıları belirlemiş olacağız. Doğan her yavrunun biz iki buçuk ay anne sütü almasını, annenin yanında e, beraber kalmasını ve anneden kum eğitimi almasını mutlaka tavsiye ediyoruz. Kendimiz de bunu uyguluyoruz. Dolayısıyla da e, yavrular e, hem annelerin yanında eğitim alırken hem de anne sütüyle uzun süre e, beslenip daha sağlıklı, psikolojileri daha uygun bir durumda olduklarını e, düşünüyoruz.
Bu artık bitti. Gel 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 gel.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.